Herkese merhaba. Yangın bölgesindeyiz. İzmir, Kınık, Karatekeli Çiftlik arası yangın bölgesindeyiz. Zeytin arazilerine oluşan zararı kontrol ediyoruz. Bu şekilde gördüğümüz gibi ağaçlar telef olmuş durumda. Devamında geziyoruz. Yani 7-8 sıra, 10 sıra rüzgarla birlikte kurumuşlar. Yaprakları olsa da şu şekilde bu ağaçlar artık birer ölü ağaç. Yapraklar da yavaş yavaş dökülür. Çok sayıda şu şekilde arkamda gördüğünüz gibi zaten zeytin bitmiş, direkt yanmış. Öbürlerinde de çok büyük hasarlar var. Şu şekilde gösterdiğim gibi ölü zeytin. Burada arkamda mesela gördüğünüz yaprak olan ağaçlarda da yani bunlar kavrulmuş. Bildiğiniz bakın. Kavrulmuş bak. Sesi duyuyor musun? Sesi duyuyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok. Zeytin yaprağı böyle yapmaz, yağlıdır. Bakın. Bak, her tarafımız is oluyor. Elimi görüyorsunuz. O kadar bir etki etmiş ki bak. O kadar bir etki etmiş ki her tarafı is. Her tarafı yangın yakmış, gitmiş şu şekilde. Yani bu birinci sıra değil, ikinci sıra değil. Bakın üçüncü sırada, üçüncü sıraya geçiyoruz. Üçüncü sırada bakın hala aynı. Yaprak var ama kavrulmuş durumda. Öbür sıraya geçtiğimizde bakın hala öyle, hala öyle. Hepsi yanmış durumda. İşte yangının belirtilerinden biri de şu şekilde bakın üstündeki meyveler. Meyveler sıcaktan bir tarafı şöyle, bir tarafı şöyle hale gelmişler. Yani bunlar çok büyük zararlar. Tam verim zamanında yapılan bütün masraflardan sonra başa gelindiği için gerçekten üreticimiz şöyle mahsulü görüyorsunuz. Hepsinin bir tarafı ateşten kavrulmuş durumda ve pazar değerini yitirmiş durumdalar. Pazar değerini çok büyük oranda yitirmiş durumdalar. Bu şekilde bu taraftan yangından gelen sıcak hava ve ateşle birlikte ağaçların bu tarafı komple yanmış durumda. Çok büyük zararlar var. Acayip büyük zararlar var. Bunların hepsinin tespitinin yapılması gerekiyor. Hepsinin kontrollü şekilde çiftçilerin bilgilendirilmesi, nereye başvurulmasının gerektiği, hepsinin birebir muhtarlıklarda, köy kahvelerinde ve benzeri bölgelerde bunların dile getirilmesi gerekiyor. Şu şekilde bakın ne güzel ürünler var ama hepsi Çöp artık, pazar değeri sıfır olan ürünler. Gerçekten halk şu anda bu konuda biraz bilgisiz, ne yapacağını bilmiyor hani. Yangından sonra nereye başvurmalıyım? Hangi prosedürler var? Zararım karşılanır mı? Gibi birçok soruyla baş başalar. Bunların hepsini ilçe tarım veya gerekli bölgelerde. Yeni ekilen fidanda bak. Yeni ekilen fidanlar dahil gidik durumda. Arazinin sadece en orta kısmı veya ateş almayan bir kısmı, mesela bulunduğumuz arazi kurtulmuş. Öbür araziler daha sıkıntı. Her bölgeye izin verilmiyor. Her bölgeye giremiyoruz. Daha çok yanan araziler var. Oralarda daha biraz sıkıntı olduğu için giremiyoruz. Bakın bir başka ağaç toz oluyor gidiyor. Yani çok zor. Yaz aylarında gerçekten çok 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 dikkatli olunması gerekiyor. Çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu şekilde her şekilde mahsullere, arazilere, insanlara, hayvanlara, arkamda gördüğünüz gibi her türlü şekilde hala dumanlar kalkıyor biraz biraz. Her şeye zarar veriliyor. Ciğerlerimizi yakmayın, insanımızı yakmayın, emeğimizi yakmayın. Yazın biraz daha dikkatli olalım diyoruz. Bugünlük de bu kadar diyelim. Daha güzel videoyla görüşmek üzere.